Hekim olmayınca bütün Anadolu'nun köyleri fakir, şehrimize doldu. Sokaklar bu fakirle dolu.
<coughs> Peki vezirim peki.
Efendimiz hastasınız. Böyle vazifeye çıkarsanız nasıl iştir bu? Yatın istirahat eyleyin.
Yatıp istirahat etmek mi? Yok canım yok. Bu millet yolunda canım çıkıversin. Bir gün evvel bir gün sonra ne kıymeti var?
Öyle demeyin. Şu milletin siz padişahımıza ihtiyacı var.
Biz de son katreye kadar çalışırız. Gelelim göçmen fakirlere. Bir düşkün hane açın, ilan edin. Bütün fakirler orada barınsınlar. Aş dağıtın, kazan kaynasın. Ayrıca her birine üçer gündelik de akça verin.
Efendimiz hoş güzel diyorsunuz ama düşkünhane için para lazım. Kazan için para lazım. Halbuki akçe dağıtmak yıl sonudur. Hazinede para da kalmadı.
Para kalmadı mı?
Evet efendimiz.
Peki ne deriz?
Halktan vergi toplayalım.
Yo, olmaz. Halktan vergi toplamak o kadar kolay değil. Onlar neler çekiyor, haberiniz yok. Aklıma geldi de benim hazinede param var değil mi? altı yüz bin dukka altın galiba.
Evet efendimiz.
O parayı alıp sarf eyleyiniz.
Fakat para sizin efendimiz.
Ne olacak? Onun bana millet verdi, millet için sarf eylesem ne ola ki?
Peki efendim.
Emrim yerine gelsin, sonra bana bilgi verirsiniz.
Başlar efendimiz. Süleyman Sultanımız geldi efendimiz.
Gel evladım gel, yaklaş bakalım, ne oldu?
Ne oldu sultanım?
Koskoca, koskoca adamsın, hala ağlar durursun. Ne oldu evladım?
Ne oldu sultanım?
Ne oldu Süleyman?
Hiç, hiç işte. Koskoca padişah olacaksın güya.
Aman bir şeye kızmışsın. Neye kızdığını söylemiyorsun ki, sana padişahlığımı göstereyim. El kadarın yerle bir edeyim.
Laf bunlar. Oğlunu sevmezsin ki. Onu her gelen geçen dövsün istersin.
Ben mi? Yok, evladıma sevgim büyüktür.
Ya, ya, hep böyle söylersin. Seviyormuş beni. İnanmıyorum hiçbirine.
Hadi sultanım söyle. Bak baban kaç zamandır hasta. Üzme.
Ben senin oğlun muyum?
Elbette.
Beni ne kadar seversin?
Canım Süleyman, okula gidersin hala şu kısa konuşmaya alışamadın. Ne oldu? Söyle anlat.
Ne olacak? Aşağılık bir kulum beni dövdü.
Kimmiş bu haddini bilemez?
Hoca, hoca dövdü beni.
Hangi hoca?
Hoca işte, okulda ders veren o hoca, o ihtiyar bunak.
Padişahım, şu hoca da bazen ipin ucunu kaçırıyor. Ne o sultanımıza yaptıkları? Gün geçmez bunu ağlatarak yollar.
Vezirim acele etme. İşin meselenin aslını anlasak da. Süleyman de bana nasıl oldu?
Evet sebep ne? Nasıl dövermiş?
Acele etme vezirim, anlayalım.
Hiç, hiçbir şey yapmadım. Kabahatim yok, dövdü beni.
Yo, sen bir şey etmeden o hoca sana dokunmaz. Mutlaka bir şey etmişsindir.
Sen padişah babam, hep beni kötülersin. Bir şey etmedim, dövdü beni işte.
Yo, bilirsin seni hocandan daha çok severim. Nasıl etti bu haksızlığı?
Nasıl olacak? Bir takım adetleri varmış. Mesela sınıfa girdiğinde ayağa kalkacakmışız.
Tabii ya, bir büyük içeriye girdiği zaman küçükler ayağa kalkar. Nezakettir bu.
Ben kalkmam hoca geldiği zaman dedim. Hoca gelince kalkmadım. Belki de ona kızdı.
Sonra?
Niçin kalkmadığımı sordu. Ben de cevap vermedim. Canım istemedi. Bana soru sorarken ayağa kalktım, sınıfta dolaşmaya başladım. Cebimde elma vardı, onu yedim.
Elma yedin. Arkadaşların yanında, sınıfta. Peki devam et.
Ama sen yine onu haklı çıkaracaksın.
Bir şey demedim. Devam et.
Niçin kalkmadığımı sordu. Hoca otur dedi. Oturmayacağım dedim. Ben padişah olayım. İstediğimi yaparım dedim. Yapamazsın dedi. Yaparım dedim. Gücüme gitti bir hoca parçasının benimle bu kadar uğraşması.
Sonra?
Konuştu işte. Hep konuştu. Her zamanki konuştuğu gibi. Yok yarın ben padişah olacakmışım. Yok sınıfımızdaki arkadaşlar benimle öğrenecekmiş. Filan filan. Sonra dövdü beni. Nah bu kulağımı çekti hiç duymaz. Ne söylesin şu kulağımla işitirim. Sırtım hep morardı.
Ya.
Padişahım, bak şu haddini bilmeze.
Vezirim.
Bir padişah ona böyle yapılır mı?
Vezirim Allah aşkına bari sen sus. Ya demek sen padişah olacaksın, sana daha çok fazla dikkat ederim dedi.
Dedi ya ben padişah olacaksam ona ne? Hep ister ki ona hürmet edeyim. Ona hürmet etmem değil mi baba? Ben padişah olayım. Her sabah gelsin o benim elimi öpsün.
Çok fena etmiş değil mi vezirim?
Evet efendim, hakikaten çok etmiş.
Çok büyük adamsın ya, elini öpsün.
Ben bir padişah olayım dese o benim oğlumu da bunu yapamaz. O hoca cezasız kalmayacak.
Sahi mi baba?
Ceza elbette.
Padişahım, şu hocaya bir ceza verelim.
Vereceğiz vereceğiz. O hoca cezasız kalmayacak.
Gerçek mi söylüyorsunuz baba?
Evet. Ne ceza verelim?
Akşam dadım bir masal anlattı. Diyelim ki hoca, hoca kırk satır mı istersin kırk katır mı? Hoca kırk satır derse vuralım başına kırk satırı kopsun. Yok hoca kırk katır isterse azgın kırk katır bulalım, kuyruğuna bağlayalım, vur, koca bir kamçı alalım, vuralım şark diye atlar kopsun, kendi arkada paramparça olsun. Görsün bakalım padişah nasıl dövülürmüş.
Görsün görsün de bir daha yapmasın.
Padişahım, çağırtalım hemen.
Yo, yarın ben evladımla okula beraber giderim. Orada işi hallederim.
Yarın okula beraber mi gideceğiz baba?
Evet öyle yaparım. Şimdi hoca hiçbir şey yapmayacak sanır. Başına inince şaşırır kalır. Artık annenin yanına git. Özlemiştir hatun seni. Ona da bir şey söyleme, darılırım yoksa.
Ah benim sevgili babacığım, tam hoşuma gitti. Padişah olduğunu gösterdin. Padişah dediğin böyle olmalı, onurunu çiğnetmemeli. Keseceğiz değil mi hoca babayı?
Elbette.
Baba be, ister misin acıyalım ona? Mesela şey yapalım. Bizim kazlara çoban yapalım onu.
Evladım sen ne istersen onu yaparız. Artık git.
Peki, ben sabaha kadar hep düşünürüm. O hocaya güzel bir şey bulalım da o ne edelim.
Peki artık git.
Gidiyorum baba, Allah'a ısmarladık.
Güle güle evladım.
Allah'a ısmarladık Vezir amca.
Güle güle sultanım, güle güle.
Canım sıkılıyor, çok üzülüyorum.
Niçin efendimiz? Canını sıkacak bir şey olmadı.
Nasıl sıkılmaz canım? Görüyor musun? Şu çocuğu yarın Hakk'ın rahmetine kavuşurum.
Allah gecinden versin efendimiz.
Yok, bir ayağımız mezarda, biz ölür gideriz. Yarın bu çocuk padişah olur. Vatanın, milletin hali ne olur? Şımarığın biri, millet millet olmaktan çıkar.
Efendimiz daha ufakta küçüktür.
Bu iş çocuğa bakmaz. Sonra ağaç yaşıken eğilir. Adım başına padişahın oğluyum, padişahın oğluyum diyor. Sabah bir gün de padişahım diyecek. Haylazın biri etmedik fenalık, çifrelik bırakmayacak. Halkı inletecek.
Çok fena görürsünüz efendimiz.
Hayır, fena görmüyorum. Doğru görüyorum, doğru. Anaların, babaların pek çocuğu, çoğu biz çocuklarımızı hocalar karşısında ezdirmeyeceğiz diyerek onları şımartırlar. Bilmezler ki asıl kötülükleri çocuklarına kendilerinin yaptıklarını. Derste neler etmiş görüyor musun o muhterem adama?
Yo efendimiz tek bir şey de yapmamıştır. Hem Süleyman bir padişah oğludur. Hocanın biraz dikkat etmesi lazım.
Hoca bu ne diyor işte? Ben hocanın gayesini iyi anlıyorum. Terbiye olması için üzerine fazla düşüyor. Çocuk da bunu anlamıyor.
Efendim niçin bunu çocuğa söylemedin o zaman?
Ses yapmayalım lütfen.
Olmaz. Çocuğa söylesem babam beni sevmiyor der, düşman kesilir gizlice. Aklıma bir şey geldi de ne çocuk kırılacak ne terbiyesi bozulacak. Böylece hocanın da iyi fikrini desteklemiş olacağız. Hoca orada terbiye etmeye çalışsın, biz burada bozalım. Olmaz. Hocayı desteklemek gerek.
Nasıl efendimiz?
Yarın erkenden okula gidersin.
Ben mi?
Evet. Hoca orada oturur değil mi?
Evet, okulda oturur. Hem okulun kendi evi vardır, hemen üst kat.
Hocayı bulursun. Selamlarımı söylersin. Dün sultanımız dayak yemiş, padişah buna hiç kızmaz dersin. Yalnız biraz sonra o da buraya gelecek. Sana daracak, darılacak, bağıracak, çağıracak. Yalnız yanında çocuğu da olacak. Maksadı çocuğun hatırını yapmaktır. O sana darıl, darılmaya başlayınca sopayı kap, kapıp üzerine hücum edip vuracaksın. Böyle söyle hocaya.
Fakat efendimiz bir hoca padişaha sopayla hücum etsin, böyle olur mu?
Vezir emrimdir. Böyle yapılmasını emrediyorum. Sopasını kapıp üzerime hücum edip vuracak.
Peki efendim, aynen söylerim. Bilmem fakat yapar mı?
Yapar yapar. O anlayışlı bir hocadır. O benim gayemi anlar. Ben içeri çekiliyorum. Yarın da dediklerimi unutma. Sabahleyin erken git.
Peki efendim.
Vezirim, hocaya söyle yalnız sopayı ağrıtmayacak yerlerime vursun, eteklerime filan.
Hoca efendi, hoca efendi diyor. Hoca efendi, hoca efendi diyor.
Benim ben.
Hala duydum. Biraz gelir misin?
Bir dakika evladım, affedin.
Eliniz olsun hocam derim.
Öğretmenlerin çok olsun fakat ihtiyarlık kimlerdensin tanıyamadım.
Eski öğrenciniz İbrahim. Bekir Dayı'nın İbrahim. Tanıdınız mı?
Bekir dayılar İbrahim mi? Fakat şey efendimiz affediniz tanıyamadım. Yüce vezirimizi nereden tanıyayım? Buradan mezun olduğunuzdan bir daha yüzünüzü görmedim. Dışarı çıkmam bilirsin. Cuma'dan cumaya giderim. Yeni cami işte o kadar evladım. Oh gel alıştım efendimiz.
Hocam böyle sıkılıp üzüleceksiniz, üzülün. Ben yine eski öğrenciniz İbrahim. Uzun İbrahim. Şurada oturuyordum işte şurada bak.
Yukarı kaldır o işi. Kaldır kaldır kaldır.
Bir keresinde kulak ayağı hatırladım. Hatırlıyor musunuz hocam? Yine bir keresinde nereye çıktım? Düşmüştüm, canım yanmıştı. Hep sizden sopa yemiştim, hatırladınız mı?
Bayağı diye hatırlarım. Hatta sen vezir olduktan sonra bir iki kere hatırladım da güldüm. Şimdi de üzülüyorum. Sakın sizi dövdüğüme kızmayın.
Yok hocam. Sizin sopalarınız olmasaydı belki ben bugün burada vezir olamazdım.
Yo öyle deme. O bizim kabiliyetimiz.
Hocam asıl biz unuttuk, lafa daldık da işi unuttuk. Ben buraya niçin geldim biliyor musunuz?
Hayır, dün yalnız biraz sultana okşadın da acaba onun için mi? Yoksa padişah efendimiz kızdılar mı?
Ufak mı biraz geç.
Dövmek dediğinde bilirsin. Dövmek dediğinde bilirsin. Kulağından tutup bir gidi kabetlerine dokunurum. Söyleyin siz niçin geldiniz? Padişah efendimiz kızdılar mı?
Bana gene geldi. Size nasıl geliyor bari?
Hayır kızmadılar. Padişah çok memnun. Hocanın elleri dert görmesin diyor.
Bilirim bilirim. O yüce bir padişahtır. İzzetül Efendimiz'den böyle bir hareket beklenir. Biz hocalar çocukların için döveriz. Kinimiz kızgınlığımız için mi? Hayır. Bir masuma ne kinimiz kızgınlığımız olabilir?
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Benim burada yediğim birkaç sopayla bir şeyim eksilme adam başında adam oldum.
Sağ ol, sağ ol evladım. Biz sizleri görür, kıvanç duyarız. Başkası değil. Allah sizlere daha büyük mevkilere çıkarsın.
Amin.
Siz de başımızdan eksik olmayın. Ha, bugün buraya padişah gelecek. Oğluyla beraber gelip oğlunun hatırını yapmak için gelip size darılacak, bağıracak, niçin sultan oğlumu dövdünüz diye.
O da neden? Bak görüyor musun? Padişah kızmış.
Hayır kızmadılar. Yine anlatamadım hocam. Gelip size darılacak, bağıracak, niçin sultan oğlumu dövdünüz diye. Siz de sopayla hücum edeceksiniz.
Bak gör. Sopayla hücum mu edeceğim? Bak oğlum, sen eskiden böyle değildin. Şimdi önüme bir sürü bilmece koyuyorsun. Padişah gelecek, sana bağıracak, çağıracak. Sana sopayla hücum edecek. Git evladım git. Bu yaşımda bu sakalıma hiç asılmaya niyetim yok. Ben giderim, sonra padişah gelir, bağırır, çağırır. Başım önümde ilk dinlerim. Sonra padişah çekip gider, ben de başımın çaresine bakarım.
Hocam yine anlatamadım. Padişahımızın fermanıdır. Buraya gelecek, size daralacak, bağıracak, niçin sultanım onu dövdünüz diye. Maksat kendi kaçıp gidecek sopayla vurduğunuz zaman. Maksat oğlanın hatırını yapmak için. Kendi kaçıp gittikten sonra oğlu burada kalacak. Kendi, oğlunun sizin büyüklüğünüzü anlasın. Siz padişahtan bile korkmadığınızı görecek.
Şimdi anladım, şimdi anladım. O yüce bir padişahtır. Böyle bir hareket beklenir. Oğlanı dövdüm diye gelip bana bağırıp çağırmıyor. Kadıya hekime koşmuyor. Ey padişah, seni tarih kitapları yazacaktır.
Onlar da geldiler galiba. Ayak sesleri var. Ben gideyim. Hadi Allah'a ısmarladık hocam.
Güle güle evladım sen de.
Şimdi ben ona gösteririm.
Asarız onu be baba, asarız.
Ah burada. Hey, hey hoca.
Ne istiyorsun?
Tanıdın mı beni?
Tanıdım, ne olacak, padişahsın.
Ben bir padişah olayım da sen benim evladımı döversin. Dövemezsin, cezanı çekeceksin.
Ne istiyorsun padişah efendi?
Şuna bak baba. Sana karşı geliyor.
Oğlun yaramazlık yaptı. Dersine çalışmadı. Onun için dövdüm. Sen padişah, sen de yaramazlık yaparsan seni de döverim.
Nasıl dövebilirsin?
Gayet basit. Çünkü ben hocayım. Siz her şeyi benden öğrenirsiniz. Onun için yetkim vardır.
Ha ha ha, hocaymış, güleyim bari.
Ha hay, hocaymış.
Gülmeyin.
Baba şuna bak, karşı geliyor sana.
Evladım mum sönmeden parlar, ölümü yaklaştı da onun için böyle konuşuyor.
Kimin ölümü yaklaştı bakalım? Sizi gidi yaramazlar. Siz hocayı tanımazsınız ha.
Aman, aman etme hoca efendiciğim, aman kaçalım.
Yapma bunu ya.
Aman, aman, aman kaçalım.
Hele.
Allah'ım padişahımızı dövdüm ama emretti. Çok hafif vurdum. Affet.
Miş.
Benim baba.
Oh, zor kurtardık. Aman Süleyman kaç! İstedim.
Niçin baba?
Öyle bir kıymetli hocanın önünde okumak için ne kadar çok şey biliyor ki benden bile korkmuyor. İnsan çok şey bildi mi hiçbir şeyden korkmaz.
Sahi mi baba?
Ha iyi bildin. Bugün olanlar bitenler için hocandan af dile. Ben gidiyorum.
Olmaz baba.
Korkma canım. Hoca efendi bir şey demez. Bugün dersine dikkat et, denemen için terbiyeli otur. Göreceksiniz aranız, aranız iyi olacak.
Hayır baba, gidemem.
Aman canım. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Gördün işte. Dediklerimi yap, unutma, aranız iyi olacak. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Eyvah, yalnız kaldım. Ağla ağla.
Salın beyler.
Selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam hocam.
Akşamdan beri iyi misin bakalım?
İyiyim hocam.
İyi ya. Allah'a şükür iyi.
Daha arkadaşların gelmedi galiba. Sen her zaman böyle erken gel. İnsan dediğin erken kalkmalıdır sabahları.
Elinizi öpeyim hocam, beni affedin.
Mustafa abi devam edin çekime, çekime tamam mı?
Sen de bütün çocuklar iyi.
Hiç şey yapma. Bozma.
Bak, senin için yeni bir hayat başlıyor. Tatlı bir hayat.
Bosna'da bir çocuk.
Kalkıp geçmişe sövemem. Dünyanın düzenine, hainlerin şerrine, dünyanın düzenine, hainlerin şerrine, kullar üzerine, haykırmak istiyorum. Haykırmak istiyorum gerekse ölümüne, haykırmak istiyorum zalimlerin zulmüne, haykırmak istiyorum gerekse ölümüne. Hakkı tanımayana.
Ver onu. Aç amfiyer.
Ne güzel video. Tamam tamam. He ya.
Hepinize sağ olun. Hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ve buradaki gösterimiz bitti. Geldiğiniz için Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepiniz var olun. Sağ olun. Sizlersiniz.
Çocuklar çekilin oradan, çekilin.
Mustafa abi, şimdi söndürün. Arka tarafta bir daha alalım şu kadroyu. Tamam. Tamam, mikrofonu şey yapacağım. Kaç?
من ثنيات الوداع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا للعدا. قد لبسنا ثوب عز بعد أيام الضيام، ربنا صل على من حل في خير البغاء. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا للعدا. صلى الله Ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kad la kad lebisna thawba izzin ba'de asbabir riqa. Rabbena salli ala men halli fi hayril bigham. أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول. طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا للعدا. Ben de kandan gözyaşından var bilenmiş öz Allah'ım. Ben de kandan gözyaşından var bilenmiş öz Allah'ım. Var bilenmiş öz Allah'ım.
Var bilenmiş öz Allah'ım, Allah'ım.
Mazlumun yaşını silmek bana verir haz Allah'ım. Mazlumun yaşını silmek bana verir haz Allah'ım. Bana verir haz Allah'ım. Bana verir haz Allah'ım. Allah'ım. Kutsal kavga defterine beni şehit yaz Allah'ım. Kutsal kavga defterine beni şehit yaz Allah'ım. Beni şehit yaz Allah'ım. Beni şehit yaz Allah'ım. Allah'ım. Yüz bin kere şehit olsam yine bana az Allah'ım. Yüz bin kere şehit olsam yine bana az Allah'ım. Yine bana az Allah'ım. Yine bana az Allah'ım. Allah'ım.
Yüz bin kere şehit olsam yine bana az Allah'ım. Yüz bin kere şehit olsam yine bana az Allah'ım. Yine bana az Allah'ım. Yine bana az Allah'ım. Allah'ım.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah razı olsun.
Bu piyes on bir bir bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Aşağı Karabakır Gençleri tarafından amatörce hazırlanmıştır. Bu piyeste görev alan tüm kardeşlerime Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ederiz.